Oy!
Çok iyi.
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda gene West'teyiz. Doğu girdik. Hokage Doğu'sunu West'e taşıdık. Gene Ranked'da yargı onda bip yapmalık adamlara bir oyun oynadık. Video kaydını başlatmayı unutmuşum. Bu sefer erken fark ettim Allah'tan. Dakika ikide gene normal oyun içine geçiş yapacağız. Sadece burada hem rünleri göstereyim hem bir giriş yapayım dedim. Bu şekilde sadece bir pozisyon göstereceğim. Sonra oyun içine tekrardan giriş yapacağız. Burada red alıyoruz zaten. Rünler ekranda girdiğim şekilde girebilirsiniz. Ben bu şekilde girdim bu ellik. Burayı biraz hızlandıralım. iki level oldum. Bu arada mid'e gidiyoruz. Bak adam mid Kindred hunharca pushladığı için ben iki levelde hemen gank atıyorum. Red'im olduğu için zaten slow yiyor adam. Bu arada da hemen F B'yi alıyoruz. Yondaime stili iki level ganklerimizden yapıştırıyoruz bu arada. Bu arada Ekko'nun ormanına girdim. Ekko'cuk daha orada. Ben adamın bu arada red'ini alıyorum. Sonra kendi blue'uma gittim. Zaten buradan itibaren de oyun içine geçiş yapıyoruz.
Benim maviye gelebilir belki.
Görüktü daha oradan.
Daha yeni gidiyor redine.
Nasıl bir petting sergileyerek topa gank attı acaba, çok merak ediyorum. Hepsin helal.
Yat oğlum. Bot dive yiyor. Ne oluyor? Lan oyna işte.
Bu ne? Adamlar orada takılıyor ha.
Bizim, bizim Twitch'in adı da Twitch'miş. Ne oluyor anasını satayım?
Adamlar mainleri çekti baba. West'te mainler kapışıyor. O adam ne yapıyor orada? İntledi intledi.
Free kill come on da. <laughs>
Oh, ölme ölme, git git.
O. Oğlum ne yapıyor bizim Twitch? Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. Beyz atıvıran item alır gene gelirim mide hindi. Skinsiz olduğundan çarı ciddi yalama ya.
Skinny falan giyiyorsun.
Ekko yok, midde olabilir. Helal, endeki open oldu garinden sonra.
Aynen öyle.
Bir Kindred daha koyar öteki el adının yanına.
<laughs> Beraber alabiliriz. Aha, bir iki. O saldı kral ha.
Ben adam alsın diye şey ettiydim de Salo diye King.
O, o, o da sana kral. Senin mavi yanlış galiba bu arada.
Almış mı?
Evet, bunun mavisi duruyor. Bunu salayım sana, gel, başladın mı? Gel sen bunu al, ben onu alacağım, gel gel.
Hı, başladım direkt.
Abi nasıl mid lane? Her yerde her şey ya.
Tamam ya, midline. Tamam, headline.
Runner.
<laughs>
Mid lane. Geliyoruz, ölmeyin krallar.
Aha o ne? Dive dive bunlar ne yapıyor?
Orayı totemledi galiba ya. Kindred de geliyor.
Ekko beklerdi rendenin arkasında. Alamet aldı.
Bir kessin de gelelim biz. Aha. Buraya buraya buraya.
Belliydi ya.
Yapıştırdım. Ulti atamadım. Ee,
Çok iyi. Alamet de götlerine girdi. Abi mid ile Yasuo ile Jungle Lee Sin uyumu diyorum sana.
de.
Şu adam motorcu cartçurt da geçiyor. Senin reis geçti büyük ihtimal.
Oyunu bitiren Hokage oldu bir anda.
Oyunu bitiren top lane çarpışması.
İyi olan kazandı.
Jungle'ını bildiğin adamın Amerika'yı bir sömürdüm. <laughs> Direkt ban.
Hayda. Siyaset.
Siktim seni.
<laughs> Bir de beste yani. Dikkatli ol. Yine pembe attı oraya.
Pembe pembeciyim şu adam da. Pembe seviyor adam, ince.
İyi gol galiba.
Yok yok, pembe seviyor adam.
<laughs>
İnce. Atlayacak yer yok şuradan.
Evet, gel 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 gel.
Kestik kestik, ultim var.
Ulti atsana. Ulti atsana arkaya.
Adam dodge'lama ağrı ki kanka, dümdüz koşuyor.
Adam
Adam ağaç yani. Base atan bin beş yüz gold'um olmuş.
bizim bir bota da uğramamız lazım bot biraz.
İtemim, gerçi item bitecek ya, adam kessek daha iyi olacak bir. Adam farmlayalım bir.
Gösterdin sanki kanka. <laughs> Yani biz geliyoruz selamünaleyküm aç yolu dedim.
Sen midi push'ta <laughs> siktir otur. Ben de jungle'ıma dönem.
Hiçbir şey yaşanmamış gibi de.
Aynen öyle.
İki altın çaldım. Bir yandan alıyormuş. Ah. O gözükmedi lan başta.
Bak, Kral Bora bile gelememiş. Aha geldi King.
Hiçbir şey yapamazlar bence ya. Denedim orayı sen. Kestim bir hatta almadım.
Salak adam.
Ultisi yok muydu diyeceğim ama bırakamaz.
Vardı vardı, ultisi vardı da hangi damage'in çıkacağını bilemedi.
Ben biz, bizim red alıyorum. Bot gelebilir. Aynen.
Çaldık, hızladık.
Tamam.
Aha.
Ultim yok. Ona basabilecek misin sen? Hayır.
Bastım bastım.
O!
<laughs> Ötekine de basacağız şimdi.
Geri blok oğlum ne oldu yani?
Oy, ben, ben, ben bizim ölüşe bak, konuşmayı unuttum. Kötü öldük. Hayır, Jinx'in ben şeyine basmamız troll oldu biraz Mustafa'cığına. Ya bir kişi bastı, sen yanından geçerken sen de patladı. Sonra önünde de patlayacak diye geçemedim ben.
İttirdi yani resmen.
İkimiz de blokladık.
Yo, öbürü patlamaz. Bir kere patlayınca diğeri patlayamıyor canım. O kadar yoğun lazım.
Patlayamam. Bilmem ne bileyim. O, o da ona da gireriz dedim ben.
O, o da olur bizim başımıza.
Bizim başımıza da gelir vay.
Bunda niye double buff var?
Aha.
Lulu A F K mı?
Lulu A F K olsa gerek.
Kindred'da double buff var, sinirlendim. Rap Lulu.
<laughs>
Okey yazalım şurada. Bu buff iadesi aldık mı peki?
Aldık aldık. Ekko Killing Spree olsa ne alıyordu? Helal.
Tek yedi lan, ulti atamadı adam.
Adamlar tapı söktü götürüyor bu arada.
Ben midi açayım bari ya. Biz bot uğramamız lazım. Bot biraz kötü biz yanlışlıkla orada. Akali ne abi?
Akal de delirmiş en son. Adamların ormanına girer olmuş. Adam ejder yok.
Ejder var mı ki?
Allah'ım! Şeye bastım gene double atacağım sana.
Yuumi oyna oyna. Ah Yuumi bana gelsene ya. Yuumi keşke bana geleydi orada. Bir de Yuumi'mizde niye flash var?
Çok güzel combo yaptık da Q'ya giderken gene adamın Mustafa'cığına kapanına bastım.
Bir de C C'den çıkamadım ya.
Alamet var bende.
Var mı bir şey bana?
Geliyor o tarafa doğru. Kestin sen hemen ya.
Kestim ya.
Otoya bıraksan gene keseceksin.
O flash ne kanka?
Helal.
Lethal Tempo girdi ya. Ultim yok benim de. Dikkat edelim. Akali burada gerçi orada. Oynadık. Şuna fokuslayalım bence. Aynen. Oy. Çok iyisin.
Paradan nasıl tutturdum ama.
West Mest fark etmez. Bundan sonra alayına.
Resmes fark etmez. Minyonun arasından geçittireyim. Saplarız yani. Jungle Mid Diff G G V P yazısı geldi oradan baba.
<laughs> Ya welcome to T R. Yazacağım şimdi I am Turk. <laughs> I am Muslim.
<laughs> Türk'üm. I am Muslim.
Doğru. Çalışıyor.
Bu ne yapıyor? Yalnız Kindred'ın ultisi bizim komboyu az bozar gibime geliyor bana.
Evet, evet. Tamam atla.
Oy!
Çok iyi.
Baba ne combo yaptım. Ananı s**eyim senin kule. Kule gibi oç.
Kuleler bize fazla vuruyor. Ulti çıkmıyor harbi ya.
Ula bin kule vurmuş zaten. Bir öteki bir belki vuruyor. Ula birinin range'ine giren bari.
X T L geldi oradan bir. Bu Lee Sin neymiş misali. Hadi. Ölmeyeyim. Oğlum çok vuruyor o kule. Bu ne? Yaz Y T yanındayım yazmadım mı? Şu an tam zamanı bence.
Hemen bir Y T yondaime yazalım.
Bir de şöyle göz kırpalım.
Bir de çarpacağı da var ya, üf, tadından yenmez ama zaten combo güzeldi.
Haksız anlattım da. Sen uf oynuyor gibi yaptın oradan.
<laughs> Aynen.
Baron alırız aslında. Direkt çıkarırız ya.
Olur.
Hı?
Her yerde pink ward var kanka ya.
Tamam.
İçine girebilirsem ultim.
Ultilerini aldık.
Çok kötü pozisyonda kaldım ben ya.
Kuleye vurabilsen mi?
Hiçbir şey yapamadım ya, ultim bile atamadım.
Hmm. Ultim var.
Geldin sen.
Yani he.
Yavaş oynayalım burayı.
Tam W'm çok güzel attı. Göremiyorum. Stunlıyım. Arkaya gelemiyorum.
Siktir, ben de göremedim. Çok uzağa gitti ya. Ben A D C'yi de kestim. Güzel oyundu gene ya. Bir, bir iki Jix hareketimiz vardı. Adamı da kendimize subscribe ettik ara yerde.
West'te yargı dağıttık. Jungle mid diff yazdırdık. Daha ne?
Abone oldu. <laughs> Falan filan. Ya bunu da keselim ara yerde giderken. Ama ara yerde giderken de Lulu'yu osurttum. Daha benim bana şapka olarak yatıyor bak.
Neyse. Video, video uzun olsun.
<laughs> Bana şapka olmuş orada yatıyor.
<laughs> Ama ultisini aldık. Çok iyi. Alırsak bırak. Bak. Yakındayım. Atarım ulti. Ha değiyor muydu? Pardon.
Bilmem tam olarak da D M R'de olabilirdi de iyi oldu ya, ölmedim. Hala Yuumi orada.
Direkt waste olmadan.
Yuumi'yi alabiliyoruz mu? Bıraktı ki. Oh.
Bir de yedi yani, ulti yedi. Tur attım adama.
<laughs> Neyse G G.
Yanıyor.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。